Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümran Ökteçi. Bakalım akrep burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Genel yapıyorum. Bunu söylememe gerek yok artık. Söylemeyeceğim. Bakalım ya bu kartları da ay, çok kart geldi. Ya bu kartlar açıkçası istediğim gibi değil tam böyle. Biraz sert bir kart istiyorum ya. Bu kartlar neden böyle? Bakalım akrep burçlarını bu ay neler bekliyor? En doğru bilgileri şimdi şu anda size aktarmaya niyet ediyorum. Kart attı ayol. Ayol açıyorum kartları. Dünya enerjisiyle hayatınızda bir şeyler tamamlanmış hissedeceksiniz. Bir şeyler yarım bıraktıysanız bir tamamlanma. Eğer çok basit bir örnek, kitap bile okumuyorsanız arkadaşlar okuyacağınız şeyle ne derler ona? Bir şeyleri artık tamamlamam gerekiyor bir enerjisi ve hayatınızda bir şeyler tamamlanacak. Bir şeylerin hayalini kuruyorsunuz böyle ne derler ona? Bir şeyler hep hayaldesiniz. Yani bu ay böyle bir hayallerde kalabilirsiniz yani böyle. İş olabilir, para olabilir, aşk olabilir. Hayalleriniz var arkadaşlar. Burada da bir şeylere karşı ne derler ona? Bir bağımlılık enerjisi de olabilir yani. Hayallere bile bağımlı olabilirsiniz arkadaşlar. Değnek kralıyla da arkadaşlar. Burada aslında evet şey bir enerjiniz hakim yani böyle. Kendinizi kapatma. Bir ara böyle iyi olacakmışsınız gibi ama biraz da yani bir kapalı enerji hissettim yani. Ve sistem eylem yapmak istemeyeceksin, hareket etmek istemeyeceksin. Aslına bakar mısın? Kutlama kartıyla bir mutluluk ya da şöyle olabilir arkadaşlar. Burada sistem senden çaba istiyor olabilir. Bir şeyler için emek harcaman gerekiyor olabilir. Bir mutluluk sevindirici yani burada bir tamamlanma enerjisi aslında senin şey yapacak, mutlu edecek. Ama bir şeylere gene mücadele etmen gerektiğini hissedeceksin. Ama bir şifa enerjisi var arkadaşlar. Burada kötü günlerin biteceği, şifalanacağın, ruhsal olarak iyi geleceği. Ev, bu biraz ev hanesiyle alakalı olabilir arkadaşlar. Evle alakalı konularda sizi böyle canınızı sıkacak, hareket etmenize engel olacak, engellenmiş hissiyatlarınız olabilir arkadaşlar. Evlilik, evle birlikte bu şey olabilir. Belki ilişkinizle birlikte evliyseniz kendi evlilik hayatınızla alakalı olabilir arkadaşlar. Seyahat. Burada belki size bu ay farklı yerlere gidebilirsiniz. Yurt dışına gidebilirsiniz. Uzak mesafeler olabilir. Şehir değişikliği olabilir. Ya da anne baba ziyareti gibi ziyaretleriniz de olabilir. Zaten şey var ya, bayram falan ya. İş, para, kariyer hayatı. Ay konuşayım. İş, para, kariyer hayatınız. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle bir enerjiniz var. Evet ben her şeyi yapabilirim. Hedefleriniz var. Bu ay böyle evet şu şu benim hedefim. İşte şu kadar para kazanacağım. İşteki hedefim bu. Terfi hedefim var. İş değişikliği gibi hedeflerim var gibi bir enerjiniz hakim olacak arkadaşlar. Yeni projeler, yeni bir başlangıçlar, yenilenmiş bir enerjiyle Hakim. Büyücü kartıyla da birlikte arkadaşlar burada sen aslında niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilirsin. Burada niyetlerinin çok hızlıca gerçek olduğunu görebilirsin ve bunu yapabilirsin. Büyücü kartı neydi? 4 element vardı. Hava, su, ateş, toprak elementleriyle birlikte bunu kullanıp aslında ilahiyle yani kaynakla bağlantıya geçip bunun yaratımını gerçekleştirebilirsin. Yani hayatını var edebilirsin. Fakat biraz da böyle tutma enerjisi hakim olacak arkadaşlarım. İlerlemek istemeyecek olabilirsin. Evet, bir şeyleri fark edeceksin. Şunu bunu yapmak istiyorum gibi gibi şeylerin hakim ama bir tutma enerjin var. Parayı tutabilirsin. Çok harcama yapmayayım gibi gibi düşüncelerin olabilir. İşte bir değişiklikten kaçınıyor da olabilirsin. Belki seni çok daha fazla bir yere maddi imkanları açacak bir yer olabilir. Bunu aman şey yapmayayım, ne derler ona, yerimde kalayım gibi bir enerjiniz hakim olabilir arkadaşlar. Aşk hayatınızda yıkılan kule kartı çıktı. Çok bir şeyler nedense yani açtığım kartlarda, diğer burçlarda da hep bir kule kartı çıkıyor arkadaşlar. Bu ay büyük ihtimal herkesin genel hayatında size hizmet etmeyen, sizi büyütmeyen, artık orada alacağınız dersi aldığınız bir adaletin geleceği aslında aşk hayatınızda bir süreç Nisan ayı bekliyor. Kule ile burada her zaman beklenmeyeni bekliyor. Aynı beklenmedik olaylar, beklenmedik gelişmeler, yıkım gibi bir enerjiyle birlikte sizi belirsizliğe sürükleyecek, düşündürecek olaylar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Burada sistem sana kendine inan ve devam et, cesaretini göster diyor. Burada biraz sistem şu şekilde sorulabilir. Kendine ne kadar inanıyorsun? Ama burada eğer size adaletsizlik yaptığını düşünüyorsanız hayatınızdaki insanın geçmiş ex partner, ex flört falan olabilir. Burada biraz adaletin geleceği, aslında biraz daha fazla paylaşım yapacağınız, bir cömert olacağınız bir akışta sizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım şu kartlardan çekmek istiyorum. Bakar mısınız bu kadarını? Ay çok pardon. Burada bir sistem sana diyor ki kendini seveceksin diyor. Masadakiler döndü. Bu ne demekmiş ya bu kartın anlamı? Güven sorunu. Evet. Masadakiler döndü. Bu kartı anlamadım. Kartın anlamlarını istedim inşallah görünecek. Şu kartı masadakiler döndü kartını neyi kastetmiş olabilir ki? Bir de şu kartlardan seçeyim. Burada evet senin ilişkinin gidişatı, yani bu yıkım olmasının sebebi kendini sevmediğinden kaynaklı. Hırsız.
Yargı, bakar mısınız? Yargı kartı çıktı. Adalet gelecek ilişkinizde. Hapis cezası. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi burada güven sorunlarınız var bir kere ilişkinizde. İlişkinizdeki güven sorunları sizin o şekilde burada şöyle bir hırsız bu şekilde yorumlama geliyor. Bir adalet var. Bir size karşı adalet. Bakar mısınız? Burada da bir masadakiler döndü derken belki geçmişteki flörtleriniz falan dönebilir ve teraziyle bir şeyler hayatınızda eğer size haksızlık, adaletsizlik yapıldığını düşünüyorsanız burada bir yargı sistemin şunu yaptığını, evet herkes yargılanıyor. Biraz karma bedellerini, evet hayatınızdaki geçmiş insanların veya hayatınızdaki insanların karma bedellerini ödeyeceğini göreceğiniz bir ay sizlere bekliyor. Ve burada aynen bu insanları gerçekten ya cezayı siz verecek olabilirsiniz. Geçmişteki partneriniz dönebilir, ex partneriniz dönebilir. Mesela benim döndü ama kabul etmedim yani hiçbir şekilde. İrtibata bile geçmedim. Burada o cezayı verecek olan aslında sizsiniz. Hırsız kartıyla birlikte de şey olabilir böyle hani şöyle bir hırsız bir insan sizin zamanınızdan çalarsa da bence hırsızdır. Vaktinizden, zamanınızdan, enerjinizi, bir enerji vampiri olabilir. Burada da gene bir hırsız enerjisi olabilir. Yani bu insan sizin belki şeyinizi, zamanınızı çalıyor, enerjinizi çalıyor, hayatınızı çalıyor yani. Ve bu gerçekten dediğim gibi bu yargı var. Burada düşüneceksiniz. Belki düşünme enerjiniz bundan dolayı. Ama bu insanda gerçekten şey, o cezalan, o akrebin o ceza enerjisi hakim arkadaşlar ve size bu aslında adaleti sağlayacak olan sistem diyor sensin diyor yani. Burada siz sağlayacaksınız kesinlikle adalet. Yani bu sende bitiyor iş. Detaylar ve sırlar diyor. Her şeyi bilemezsin, bilmemişsin. Karşındakinin sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecektir diyor. İşte burada dediğim gibi sen güven sorunlarının ana temeli kendini sevmediğinden, bilinçaltındaki korkularından kaynaklı. Aslında bu insanla yaşadığın bu durum senin o korku enerjinden de olabilir sevgili akrep burçları. Umarım hayatınızda o istediğiniz, o beklediğiniz adalet gelir ki kartların enerjisiyle birlikte gelecektir de. Ayınız muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz, istekleriniz kolaylıkla, keyifle, zarafetle böyle sizlerin olur. Hepinizi çok seviyorum. Takip edip beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.